Merhaba, ben diyetisyen Işın YALÇIN. 2020 yılında hayatımıza giren koronavirüs salgınıyla bütün dünya sarsıldı. Bağışıklık sistemi geliştiremediğimiz bu virüs bütün dünyayı etkisi altına aldı. Beslenme ve bağışıklık sisteminin ne kadar önemli olduğu ön plana çıktı. Peki bu dönemde nasıl beslenmeliyiz? Bağışıklık sistemimizi güçlendirici gıdaları tercih etmeliyiz. Günlük beslenmemizde sebze ve meyvelerden, içerdikleri antioksidanlardan dolayı mutlaka yararlanmalıyız. Süt ve süt ürünleri içerdikleri probiyotikten dolayı mutlaka sofralarımızda yer almalı. Kuru baklagiller doğru oranlarda mutlaka günlük tüketimimizde yer almalı. Yağlı yemişleri de unutmamak gerek. Daha ayrıntılı bilgiler için bizleri takipte kalın ve mutlaka diyetisyeninize danışın.